Evet, şu İtalyan formülü arabası. Adı da şeydi... E, ha?
Francesco Bernoulli. Kalabalığa şaşmamak lazım.
Onun adını niye biliyorsun ki? Hem adını da öyle söyleme zaten. On heceli değil o. Üç heceli.
Ne? Bence çok çekici, yani lastikleri açıkta falan.
Çamurlukların nesi var ki?
Hiçbir şey.
Çamurluklarımı seviyorsun sanıyorum. Francesco, sizi tanıştırayım.
Signorina Sally. Artık buna eminim. Şimşek McQueen dünyadaki en şanslı araba.
Ah, çok teşekkür ederim. <laughs>
Bugün Francesco ile yarışırken şansa ihtiyacı olacak zaten. Bitiş çizgisinde görüşürüz Mac.
Yani o kadar da yakışıklı değilmiş.
Ya iyi denemeydi.
Ben ciddiyim.
<laughs> Seni bu yüzden seviyorum Sally. Bana şans dile.
Bence ihtiyacın yok.
Hmm, şu Francesco var ya, gerçekten çok yakışıklı.
Hele o açıktaki tekerlekleri.
Oh!
Kalemde bir sıfat yok, uykudan yumar medet. Yazdıklarını bitti sandın oysa ön sezim. Bugün de çok güzel bir tribünün sesiyle gel. Kör kütük bir yaşlı öfkesiyle eşdeğer.